Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games'in altıncı bölümündeyiz. Böyle videonun gelmesi ve devam etmesi için artı beş like istiyorum arkadaşlar. Bakın sadece beş. Artı böyle bed varsa nasıl gelir? Hypixel serverına nasıl gelir? Öyle videoların gelmesini istiyorsanız like bekliyorum arkadaşlar. Yani bir like'a bile muhtacım desem yarısını tamamlar. Oh yeah, get out the beach. Hepsini aşağı at abi, uyuz olsunlar. Megaman ağzını açacağım. Daha demin girdim elde hileydi bu. Şimdi kapamıştır inşallah. Lan altın kılıç. Öldür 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 öldür. Yes. Hepsi aşağıda şimdi arkadaşlar. Chest'leri refilleyince bakın ne olacak. Uf, B bizde abi. Full set oldum bile lan. Sadece üç buçuk kalp gitti. Sadece üç buçuk kalp. Bekleteyim mi bekletmeyeyim mi şimdi? Biraz şey var. Kalori alabiliriz. Beklersek sadece bu geçerli. Beklemezsek abi süper olabilir. Ya kek dursun. Ağzınıza ettim abi. Abi ya. Öldüremedik, gördünüz mü? Adam ıh çıkar. Öl bakalım. Durun. Abi yiyeceğim hiç tehlikeye atma. Lan bir kılıç olsa bari. Ya abi ya. Keşke aşağı atmasaydım. Small day, we day. To life'a başladım. Of ya. Kastı lan. Hem de leş gibi.
Uçam uçam uçam. Lan hay ağzına ya. Arkadaşlar bugün sadece bu adam için. Bir tanecik adam kalmış. O da o zaten. O. Bak bak bu. Ya yemin ederim. Arkadaşlar bunun sıkıntısını yazarsanız sevinirim ya. Ya of, keşke bekleseydim lan. Refillenmeyi. Al işte refillendi bile. Hiçbir şeye bakmayacağım. Adam yenildi zaten. <clears throat> Ya. Nerede lan bu adam? Bugün yanımda kimse yok. Solo bu da. Oy. Abi neredesin? Bekleyeceğim deathmatch'i ya arkadaşlar. <clears throat> Ben bunun için iki saat şu anda arama, arayamam. Ararım da video için. Şaka yaptım. Arayabilirim. <clears throat> Lan hastayım, bir de yarın okul var. Hay. Hadi lan. Şöyle vuracağım adam aslında. Lan bunun. Durun arkadaşlar. Adam gelince onu parmak edeceğim. Abi adam. Yendik arkadaşlar. <clears throat> Böyle videonun gelmesi için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.